Astrolojide burçların duygusal eğilimlerini anlamak için Güneş burcunun yanı sıra Ay burcu ve diğer gezegenlerin yerleşimlerine de bakmak gerekir. İşte astrologlara göre en çok üzülen burçlar. Yengeç burcu. Yengeç burçları zodyağın en duygusal ve hassas burçlarından biridir. Yengeçler Ay tarafından yönetilir. Bu da onları duygusal dalgalanmalara açık hale getirir. Empati yetenekleri çok gelişmiştir. Bu yüzden başkalarının acısını da içselleştirirler. Sevdikleri tarafından ihmal edilmek ya da reddedilmek onları derinden yaralar. Geçmişe takılma eğilimleri yüksektir. Eski anılara bağlı kalır ve geçmişte yaşanan üzücü olayları tekrar tekrar düşünerek kendilerini duygusal olarak tüketirler. Balık burcu. Balık burçları Neptün'ün etkisi altında olduklarından hayal dünyası geniş, sezgileri kuvvetli ve çok duygusal insanlardır. Balık burçları, çevrelerindeki herkesin duygularını hissedebilirler ve bu da onları duygusal olarak aşırı yüklenmiş hissettirebilir. Gerçek hayatta karşılaştıkları hayal kırıklıkları onları derinden etkiler çünkü genellikle olaylara pembe bir gözlükle bakarlar. Fedakardırlar ve başkaları için çok fazla şey yaparlar. Karşılık görmediklerinde ya da kullanıldıklarını hissettiklerinde hayal kırıklığına uğrarlar. Hayal ettikleri ile gerçeklerin uyuşmaması, duygularının ya da fedakarlıklarının hafife alınması, başkalarının onlara karşı sert, soğuk ya da bencil davranması onları üzer. Başak Burcu. Başak Burçları Merkür tarafından yönetilir ve analitik, detaycı bir yapıya sahiptir. Ancak bu mükemmeliyetçilik duygusal yükler getirebilir. Kendilerine karşı çok eleştireldirler ve hata yapmaktan korkarlar. Bu da içsel bir tatminsizlik yaratır. Çevresindekiler tarafından yeterince takdir edilmediklerini hissettiklerinde kırılabilirler. Duygularını kolayca ifade edemezler. Bu da yanlış anlaşılmalar nedeniyle üzüntüye yol açabilir. Kontrol edemedikleri durumlar ve belirsizlik, eleştirilmek ya da çabalarının görülmemesi, sevdikleri insanlardan gelen sorumsuzluk ya da dağınıklık onları üzer. İkizler Burcu. İkizler burçları Merkür'ün etkisi altında zeki, meraklı ve hareketlidir. Ancak duygusal olarak dengesiz olabilirler. İkizler sürekli zihinsel ve sosyal uyarılmaya ihtiyaç duyar. Monotonluk ya da yalnızlık onları duygusal olarak etkileyebilir. Kendilerini yanlış ifade ettiklerini düşündüklerinde ya da anlaşılmadıklarında üzüntü yaşarlar. Özgürlüklerinin kısıtlanması, sürekli aynı rutinde kalmak, insanlarla yüzeysel bağlar kurmak zorunda kalmak onları üzer. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.